Karlı bir havadan, soğuk bir havadan, Bursa'dan herkese merhaba. Bugün akşam biraz kar yağışı başlamış ve hala güzelce yağıyor. Ve şu anda gördüğünüz gibi arabam kapalı durumda yani. Donmuştur ve kış lastiğim olmadığı için şimdi dolmuşta işe gideceğiz. Oradan çarşıya falan gideriz. Bugün biraz gezmeyi düşünüyorum. Karda yürümek güzel oluyor. Hava çok soğuk değil. Kar yağıyor ve soğuk kırdı gibi. Manzaralar güzel manzaralar oldu hep. Her taraf bembeyaz, çok güzel. Bakalım şimdi bir dolmuşa bineceğiz. Dolmuşla gitmeyi düşünüyorum. Daha önce Bursa'da hiç dolmuşa binmedim. Çünkü hep arabamla gidiyordum. Hangi dolmuşa biniyor onu da bilmiyorum. Şimdi durağa doğru gidiyoruz. Durakta bakacağız. Hangi dolmuş iş yerine gidiyorsa oraya gideceğiz. İş yerinde alacaklarımız var. Alacaklarımızı alıp ondan sonra neresi güzelse oraya gideceğiz beraber. Arkadaşlar yaklaşık 10 dakikadır durakta bekliyorum ama sanırım dolmuş geçmiyor. Hatta bir 15 dakika oldu. Biraz burası rampa yukarı olduğu için bekliyoruz ama dolmuş geçmiyormuş. Herhalde buradan tramvaya kadar yürüyeceğiz. Ondan sonra iş yerine tramvayla gideceğiz. Arabaların gerçekten çok dikkat etmesi gerekiyor buradan. Sabun gibi kayıyor ya. Adam buradan az önce kaydı. Ta şuraya kadar şuradaki kaldırıma vurdu. Tekrar devam etti. Çok dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii kar lastiği olan arabalar da böyle serin serin geliyor. Görüyor musun? Hiçbir şey umurunda değil, süratli de gidiyor. Bak.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Canlar şu anda metro istasyonuna geldik. Şu anda arkamda metroya bineceğiz. Metro kartım yok. 15 lira metro kartı çıkardık. İçine de bir 30 lira yükledik. Şimdi çalıştığımız yere doğru gideceğiz. Ondan sonra bir çarşı turu yapacağız. Şimdi ben metroya geçiyorum. Ki metro hareket etti. Neyse bir sonraki metroya bineceğiz inşallah.
Kardeşlerim şimdi iş yerimize geldik. Bursa'nın en güzel, en nezih, en kaliteli olan mahallesi Hacivat Mahallesi'ndeki olan iş yerimize geldik. Şöyle arkamıza bakın. Her taraf buz. Tabii mahalleye girer girmez Şahinci bir kardeşimizi göreceksiniz. Drift atıyor. Ve buradan gariban olan ofisimize geldik.
Abi yanlış anlamayın, dilenci değilim. 1 liranız var mı be?
1 liramız yok kardeşim. Evet, bunlar zengin olanlar. Aç şurayı. Bu zenginin oğlu.
Ben hariç değil mi? Ben hariç.
Bu zengin oğlu. Bu da zengin. Mercedes'ten gelmişler. Biz de neyden geldik kardeşim?
Ben de dünya ağır siklet boks şampiyonu Atilla Baytan. He he.
Ben Özgür Bey'in şoförü Arif, Arif.
Ben de dünya ağır siklet boks şampiyonu Atilla Baytan.
He, he. Bize mi iş koyuyorsun?
Hayır, hangi arabayla geldin?
Kamyonetle.
Oo.
Gelemedim ama.
Ben de gelemedim. O riske giremedim sabah sabah.
Gelemedim. Gelemedim, ben de gelemedim.
Şimdi biz birazdan kumar oynamaya gider miyiz kardeş?
Gitmeyiz. Gitmeyiz, börek yiyeceğiz.
Tamam.
Zenginler ya, börek almışlar.
Zengin yiyeceği börek yiyeceğiz. Mete karnen nasıldı abim?
Berbat değil, orta. Ortaymış. Berbatmış yani. Hayır, İyi değilse berbat demektir. <laughs>
Kanka cezalı olarak bu şirkete getirdiğine göre.
Yo, ben bu nasıl ceza lan? Sobanın karşısında oturuyor. Nasıl ceza lan bu? <laughs> Oh.
Neyse biz şöyle güzel bir börek yiyelim. Sonra kumara gideriz.
Ben gelmem. Çoluğumun çocuğun rızkını veremem Hüseyin.
Gideriz gideriz. Geçen hafta yendik ya oğlum.
<laughs> Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum. O yüzden yenemeyebilirim. O yüzden gitmeyelim Hüseyin, sen benim.
O zaman
Dans.
şimdi biz ofisten çıktık, gezeceğiz. Biraz Bursa genelini turlayacağız. Şu arabayla turlayacağız bu sefer. Bunun kış lastikleri varmış. Güzelce. Çocuklar da burada güzelce kar topu oynuyorlar. Karın en güzel tadını çıkartan her zamanki gibi yine çocuklar.
Diyelim mi?
Arabayı mı itekleyeceksiniz?
Bilmiyorum. İtekleriz.
Hayır. Siz birbirinizden kar oynayın. Onu kime atacaksın sen?
Vallahi bilmiyorum. Düşünüyorum şu an.
Oğlum atma.
Şimdi düşünmem tamamdır. Öyle gidersin. Görürüz. Takım. Takım.
Bekle.
Hayır, hayır, hayır.
Bas. Bassana gaza.
Neyse.
Arkadaşlar arabanın lastiğine bakın. Geç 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 geç. Canlar biraz acıktık. Şimdi kanatçı babaya geldik. Buraya kesinlikle gelin. Çok güzel kanatları var ve fiyatlar da gerçekten uygun. Şöyle göstereyim. Şurası Timsah. Timsahın tam karşısında Kanatçı Baba. Güzel bir kanat yiyeceğiz şimdi. Size birazdan çekeceğim yemek yerken. Mükemmel bir servisleri ve mükemmel bir tadı var. Özel sosları var. Kanadın içine özel sos koyuyorlar. Apayrı bir lezzeti var arkadaşlar. Gelin, muhakkak gelin buraya siz de. Şöyle bir mekan. Kanat. Bakın arkadaşlar, şu iki kamyonetin yaptığı saçma sapan bir şey. Birbirlerini ipten çekmeye çalışıyorlar ve bu iki cahil trafiği de alt üst edecekler. Şimdi az önce şuradalardı tam. İpi bağladılar, çektiler, ip koptu. Şimdi tekrardan ipi bağlayacaklar ve bu şekilde trafiğe çıkacaklar. Kırmızı ışıkta inmeyecekler, yolda gideni düşünmeyecekler. Trafik canavarları bunlara deniyor. İzleyelim nasıl olacak. Bak şimdi bağlıyorlar gene iki tane canavar. Trafik canavarı. Çekici çağır kardeşim. 200 milyon ver, çekici çağır, zaten hemen şurası otosanayi sitesi. Milletin hayatını tehlikeye atma hakları var mı sizce bunların?
Çekiyor. Araç orada devam ediyor. Bak yol trafiğini görüyorsunuz. Çekmeye başladılar. Birbirlerini çekiyorlar şu anda. Bak dolmuşun önüne kırıyor. Şimdi gençlerin basketbol maçı var. Yıldızlar arası. Onları seyretmeye geldik. Spor salonundayız. Okulun bahçesinde. Fen Lisesi'nin. Gençler birazdan maç yapacaklar. Yıldızlar arası basketbol maçı. Şimdi içeriye geçelim. Genç kardeşlerim, bugün kar altında biraz gezdik, sonra basketbol maçına gittik. Kanadımızı da yedik. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kar hala çok güzel bir şekilde yağıyor. Şöyle bakarsanız.